Üzülme. Üzülebiliyorsan bir kalbin var demektir. Kalpsizler üzülemezler ki, ne mutlu sana ki üzülebiliyorsun. Dokunan var demek ki kalbine, ya dokunulmasaydı kalbine, ya hüznün gönül toprağını karmasına izin verilmeseydi. Demek ki gözden çıkarılmadın, demek ki sen hala bir umut tarlasısın. Üzülme. Üzülüyorsan biri var ki cılız varlığını düştüğü çamurdan kaldırmak istiyor. Onun için dokunuyor kalbine. Kıymetini bil ki üzmeye değer görüyor seni. Hüzünlerin kalbinin toprağını allak bullak ediyorsa sen ekilmeye layık bir topraksın demektir. Kaygıların vuruşuyla tuz buz oluyorsa taş katılığında büyüttüğün güvencelerin, yarılan göğsüne umut fidanları dikiliyor demektir. Üzülme. Yüzün yerde geziyorsan, ellerin boynuna sarılı ise, içine ısıtacak haberlerin mürekkebi damlıyor olmalı ömrünün defterine. Kar yağıyorsa güvendiğin dağlara, yarının ovalarında rengarenk çiçeklerin olacak demektir. Hırçın fırtınalar sarsıyorsa sevinçlerinin zirvesini, rüzgarlar dövüyorsa umudunun yamaçlarını, bir yüce dağsın sen demek ki. Az bekle, eteğinden serin pınarlar akmaya başlayacak demek ki. Üzülme. Üzülüyorsan şımaramazsın, kibrin kirli tuzağına düşemezsin, kendini beğenmişliğin çamuruna dolaşmaz ayakların, uzak geçersin isyanlı yollardan, heveslerinin ardı sıra düşüp nisyan uçurumlarının başına sürüklenmezsin. Seni bir yakınına çağırıyor demek ki, gözden çıkarmamış olmalı seni, üzülme. Üzülüyorsan bir kutlu teselli kapısının önünde bekletiliyorsun demektir. Gözlerini kaldır vefasız dünyanın eşiğinden, gönlünün elinden çıkar sebeplerin boş avuntularını, umudunu kes sahte doymalardan, yüreğini küstür coşkulardan, kapı açıldı açılıyor demektir, üzülme.
Üzülüyorsan kaybedeceğin bir şeyler var demek ki. Kaybedeceği bir şey olanlar çoktan kazanmışlardır. Eline geçmeyenleri saymakla tüketme nefesini. Elindekileri saymaya başla. Hepsini saysan bile nefesini saymaya nefesin yetmeyecek demektir. Bak işte zenginsin, üzülme. Seni bir işiten var. Seni, senin kendini bile sevmenden önce o sevdi. Senin kendini bile bilmediğin unutuş kuyularından çekip çıkardı seni. Çektiğin acılara habire meşgul çalan telefonlar gibi kör ve sağır değil o. Yüreğinin her yangınına o yetişiyor. Ayrılıklarına ve sıkıntılarına metal soğukluğundaki plazalar gibi umursamaz değil o. Yitirdiklerinin hepsini sana iade edeceğine söz veriyor. Sevdalı.